Alparslan Türkeş, bin dokuz yüz on yedide İngiliz işgali altındaki Kıbrıs'ta dünyaya geldi. Aslında adı Ali Arslan'dı, ortaokulda öğretmeninin önerisiyle Alparslan olarak değiştirdi. bin dokuz yüz otuz üçte doğup büyüdüğü Kıbrıs'tan anne ve babasını ikna ederek İstanbul'a yerleşti. Hayali asker olmaktı. Kuleli Askeri Lisesi'ne girdi. bin dokuz yüz otuz sekizde Harp Okulu'ndan mezun oldu. bin dokuz yüz kırk dörtte Nihal Atsız'la birlikte Türkçülük ve Turancılık davasından yargılandı. dokuz ay on gün hapis yattı. bin dokuz yüz elli beşte Harp Akademilerini bitirdi. NATO Daimi Komitesi'nde Kara Kuvvetleri NATO Şube Müdürlüğü'nde görev yaptı. bin dokuz yüz elli yedide Ordu'da Menderes iktidarından rahatsız subay grupları arasındaydı. Türkiye, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden Alparslan Türkeş'in okuduğu bildiriyle haberdar oldu. Darbeden sonra Başbakanlık Müsteşarı oldu. Ancak uzun sürmedi. bin dokuz yüz altmış Kasım ayında Hindistan'a sürgüne gönderildi. Milli Birlik Komitesi'ne Yeni Delhi'den yazdığı mektupla Menderes'i asmayın uyarısı yaptı. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış üçte Türkiye'ye döndü. Üç ay sonra Türkiye Huzur ve Yükselme Derneği'ni kurdu. Daha sonra Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katıldı, ardından partinin genel başkanlığına yükseldi. bin dokuz yüz altmış beşte milletvekili seçildi. Artık milliyetçilerin başbuğuydu. bin dokuz yüz altmış altıda Cevdet Sunay'ın karşısına rakip Cumhurbaşkanı adayı olarak çıktı ancak on bir oy alabildi. bin dokuz yüz yetmiş beşte iktidara ortak oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedideki Süleyman Demirel'in başbakanlığındaki hükümette başbakan yardımcılığı yaptı. Aynı yıllarda Ülkü Ocakları ve Büyük Ülkü Derneği gibi örgütlenmeleri başlattı. Ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Türkeş ve ülkücülerle ilgili davalar açıldı. Alparslan Türkeş bu davadan dört buçuk yıl tutuklu kaldı. Yeniden siyaset sahnesine çıkmak için siyasi yasağının kalktığı altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi halk oylamasını bekledi. Milliyetçi Çalışma Partisi'ni kurdu. bin dokuz yüz doksan birde Erbakan'la seçim işbirliğine gitti ve partisinin mecliste temsil edilmesini sağladı. Milliyetçi Çalışma Partisi'ni Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüştürdü.
Milliyetçi Hareket Partisi ülkenin içinde bulunduğu şartlar sebebiyle D Y P azınlık hükümetini destekleme kararı almıştır.
dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedide kalp krizi geçirdi, hastaneye kaldırıldı. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Alparslan Türkeş hayata gözlerini yumdu. Soğuk, karlı bir güne rağmen son yolculuğunda ona on binler eşlik etti.
Vatan millet aşkına geçen çileli ömür, yatak yorganda değil, çınar ayakta ölür.